Bisiklet çocuğa kadar gidiyor. Evet. Oradan uygun uygun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Ağustos ayı toplantımız ilçemiz adına hayırlar getirmesini temenni ederim. Bu bir üzüntüyü paylaşmak istiyorum. Urfa'mızın bir değeri olan Aziz Kutluay hocamız Covid-19 virüsünden dolayı vefat etmiştir. Urfa'mızın bir değeridir. Aziz Kutluay hocamızın isminin yaşatılması adına Eyyübiye Belediye'miz Kito Deresi'nde yapılmakta olan parka Aziz Kutluay Hoca'nın ismini verilmesini, ilgili çalışmanın yapılarak belediye meclisine bilgi verilmesini teklif ediyorum. Sözlü önergemizin gündeme alınmasını teklif ediyorum.
Urfa'mızın bir değeri olan Sayın Aziz Kutluay hocamızın İslam'a, insanlığa, fakir fukara yaptığı hizmetlerden dolayı biz Eyyübiye Belediye Meclisi olarak Eyyübiye'de yeni yapılacak bir parka ismin verilmesinden dolayı gurur duyuyoruz. Tabii ki Aziz hocamız Türkiye'nin zor şartlarında İslam'ı, insanlığa anlatan bir şahsiyetti ve bir değerli bir hocamızdı. Türkiye'nin en zor şartlarında İslam'ı, insanlığı en iyi bir şekilde savunan ve değerlerimizi en iyi bir şekilde savunan bir hocamızdı. Allah kendisine, biz Eyyübiye Belediye Meclisi olarak tüm ailesine başsağlığı diliyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına da yine de başsağlığı diliyoruz.
Orta Doğu ve Türkiye'nin Şanlıurfa'nın büyük alimlerinden Aziz hocamızın vefat etmiştir. Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Özellikle cami hutbelerinde Sohbetlerinde hep gençliğimize, yaşlarımıza, ablalarımıza yön bilgi veren kasetlerini, CD'lerini dinleyerek büyüdük. Çok emeği olan bir alimimizi kaybetmesi üzüntüsü içindeyiz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Aziz hocamızın ismini edebiyete taşımak için isminin Eyyübiye Belediyesi olarak bir parka ismini verilir ve Aziz hocamızın özellikle aşevinin de çok emeği olduğu için, Eyyübiye bölgesinde olduğu için biz Aziz hocamızı da özellikle bir Eyyübiyeli olarak böyle bir onure etmek istiyoruz. Onun için Eyyübiye Belediyesi olarak ismini parka verilmesini talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Özellikle Asr-ı Saadet dönemi anlatılarıyla gönlümüzde taht kuran Aziz hocamıza rahmet diliyoruz. Şu anki orta yaşlı abilerimizin gençliğine yön vermiştir. Biz de kasetleriyle kendisine ben de şahsen tanışma fırsatı buldum. Yani bu önergemizin parka ismi verilmesinin gerçekten yerinde buluyorum. Teşekkür ediyorum ilgili arkadaşlara.
Urfa'ya, Urfa halkına vakfetmiş memleketimizin büyük değerlerinden biri olan merhum Aziz hocamıza Allah'tan rahmet diliyorum. Aziz hocamızın adını yaşatmak, gelecek nesillere aktarmak adına meclis kararıyla adını yayına yapılacak parkta yaşatmak, yapılacak parkta ismini yaşatmak adına meclis kararı aldık. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kendisine de Allah'tan rahmet, ailesine sabırlar diliyorum.
Alimin ölümü alemin ölümüdür. Şanlıurfa'mızın büyük alimlerinden Aziz hocamızın vefatını duyduk ve derinden üzüldük. Tüm Şanlıurfalıların başı sağ olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Şanlıurfa alimlerinden Aziz Kutluay hocamızın vefatını derin bir üzüntüyle duyduk. Şanlıurfa Eyyübiye Meclis üyeleri olarak Yenice mahallemizde Kito Deresi mahallesinde yapmış olduğumuz parkımıza kıymetli hocamızın ismini verilmesini Eyyübiye Meclisi olarak karar verilmiştir. Hocamıza Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Değerli arkadaşlar, Aziz hocamızın Kito Deresi'ndeki Eyyübiye'mizin yaptırdığı parkı Aziz hocamızın adına vereceğiz. Uygun görenler.
Bisiklet çocuğa kadar gidiyor. Evet. Oradan uygun uygun.